Practice is over. The real fight begins now.
İşaret alalım. Bina içinde dar alanlarda konsolcularla baş edemiyoruz. Bu gerçek yani. Herkes perkleri öğrendi ya, şey kullanıyor. Yanında adam var mı yok mu diye gaz kullanıyor.
Tane var. MCPR var.
Savajenger'la katta şey var. Bunu alayım mı?
Ne abi?
Bak şu.
Nerede var?
Savajenger.
Ağla ağla abi al ya. Yeşillik olsun ya.
Abi burada sniperlar var 2-3 tane bak.
Bir tane armor box attım buraya. Bir tane de yanıma aldım.
Adam geldi.
Aa, altın kasa var.
Amına kodumun havadan geldi.
Nereden gelmiş lan pezevenk?
Tabancayla düşürecekti beni ya.
Abi mermiden tamamla şunu.
Nereden tamam?
Burada burada adam burada. Adamlar burada lan. Burada da var.
Kaç kaç onlar Mehmet?
Nerede içerisi mi?
Bak geldi, bir tane daha geldi şuraya.
Nerede attım? Burada adam var.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Buraya geçti.
One supply box remaining. Move to secure.
Lan be. Arkadaş nasıl biliyorsun sen arkamdan geldiğini ya?
Nerede o?
Vuracaktım üstteler. ATV'nin olduğu yerdeler. ATV'nin olduğu yerde.
Arkada mı?
ATV var ya bak. Buradalar adamlar.
Bak buraya geçtim Mehmet, şurada.
Soldan arkalayacağım. İşaret alabilirsem iyi.
Atacağım şimdi Özay dur. Bak, o gün abi kapışıyor.
Kırık. Kırık dokun ölecek.
Nerede adam ya?
Yattı o da. Sık şuna.
Arkadan burada abi, arkadan atıyor.
Şuna sık şuna şuna.
Ya ananı. Taramalı gibi tabancası. O gün abi önünde. Gel abi.
Bu da yattı, bir tane daha geldi bak. İkisini aldım, bir tane daha geldi. De burada adam oğlum yatıyor. Ah yakın onu. Bir tane daha geldi şurada bak.
Ya. Ya ananı.
Bir daha geldi burada.
Hasan abi kaç. Kaç Hasan abi.
Atla şuraya aşağıya ve. Armor basalım çıkacağız.
4 kişi oldular. 4 kişi oldular. Hasan abi kaç.
Gel içeri gir, içeri gir, gel.
Ha burada var. Ha burada.
Aa oraya iki takım var. İki takım var orada.
Gel içeri gir.
İçeride adam var bak ha.
Gelmedi mi be?
Nereye gitti lan o?
Suyun içinde de nerede bilmiyorum.
Burada. Canı yok.
Ya, işareti kaldı, göremiyorum.
Şey açtım. Cluster'ı ben attım.
Aha amına koydum adamı 3 kişi lan. Amına koydum üstüme 3 kişi rushlamış lan. Var ya.
Uzaktan sniper kesiyor o gün.
Gördüm o şurada bak.
The enemy's network. Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
Hasan onu oyalayacağım. O oralarda mı hala o? Görebiliyor musun?
Göremiyorum.
Ya armor vereyim mi?
Ver ver bir tane ver.
Al 3 tane attım.
Nereye gitti lan bu lavuk? Hasan burasını tuzaklamışlar.
Evet şurası.
Yürü dışarı yürü.
Yattı bir.
Dur burada adam.
Ya yattı yattı, git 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 oraya git.
Al oğlum al. Sniper'la vurdu beni piç.
Ulan arka gelmiş arka. Anasını avradını ya.
Ben anlamıyorum ya.
Düştünüz mü lan?
Amına. Allah bak nereden vuruyorsun ya? Neymiş lan piç. Saat gelmiş. Saat almışlar ipler. Ludat'ın orada bekliyorlar.
Zaten ineceğim.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Hadi gel dışarı çıkalım yavaş yavaş. Üstüne o gün üstüne çık.
Üstümde. Hala üstümde.
Orospu çocuğu. Amına kodumun.
Zaten gelebilirsiniz. Ha, adam burada.
Az önce öldüğün yerde Mehmet adam.
Sana bu önünde.
Mehmet sol tarafında. Sağda Mehmet, sağda bak.
Hasan burada adam var bak ha.
Your team has entered the safe zone.
Oo burada. Oha kaç kişi lan bunlar?
Mehmet uzak boş mu?
Boş gel güzel.
Birini aldım.
Move to resecure it.
Sadece birini aldım. Arkadan gelmiş. Lan nereden gelmiş koşarak lavuk ya. Ya minak 4 kişi, 3 kişi ha. Kaldırdılar. Ölmemiş o lavuk. Yok kaldırır kaldırır anlayamadım.
Kayıkların olduğu yerde arkada. Dudağı işaretlesenize.
Abdülduat burada.
Abi burada gel.
Tamam.
You have reinforcements inbound.
Adam burada.
Mehmet uzağım sana.
Kan yedi.
Adam gelmiş. Adam burada lan.
Cover your dog tag to restore your honor.
Orospu çocuğu senin.
Geleyim mi sana?
Geliyorum ben sana da.
Evet adam karşı adam seni kesiyor bak.
Ananın ağzı. Ya arkadaş nasıl tek atıyorsun öyle ya?
Çıkartmazlar seni oradan.
Şey yapma. 3, 2, 1. Geldim.
Geldi buraya bak.
Be her taraf çok kalabalık oğlum ya. Arkaya gidiyorum ha.
Allah belanı versin bana vurduysa bak bu adam. İzledim bak şimdi. Bana sıkmamış. Yemin ediyorum bana sıkmamış, ben ölmüşüm.
Resurgence is about to end. Make it count.
Lan kodumun çocuğu.
Attım oraya. Cluster'ı ben attım ha.
Gas is moving.
Durmadan poze veriyor usta sana ya. Başka silah vermiyor.
Sorma. Ben söylüyorum bana yarrak kürek silah.
Your squad mate is
<laughs> Bir de
Zaten yiyeceğim.
redeploying.
Bak.
Well done.
pompalı orada. <laughs>
Ben diyorum ya bana hiç böyle adam akıllı silah vermiyor yani bu kodum oyunu.
Sol aşağıda kutu vardı.
Head to the safe zone now.
Adam burada burada burada.
Squad mate back on station. Good work.
O gün geliyor.
Ya sik. Bak bu beni vuran sniper anasını siktim çocuğu buradan sıkıyor bak. Orospunun çocuğuna bak ya. Adam ta çatıya çıkma baba. Bırakın kapışsınlar, bırakın kapışsınlar baba. Baksanıza lan.
Mermi yok oğlum mermi.
Çocuklar onlara.
Özay gel Özay.
Sen gir oraya dibe gir.
Onlar birbirini yiyecekler abi. Siz rahat olun.
Hadi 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 kalkabilirsin.
Kaç kaç kaç. Solu kaç, solu kaç.
İplen kaçalım buradan ya.
Squad mate is redeploying.
Zaten mermi yok. Ya yapıştır armor yok mermi yok.
Hiçbir şey yok aynen.
Dönelim şu binaya.
Aa mermi yeri burada.
Demezsin onu.
Durmadan yürü hiç. Arkaya bile bakma.
Ya adamın yattığı yere bak.
Resurgence is closed. No more second chances.
Nerede o Mehmet?
Çatıda.
Çatı yeniyorlar.
Kırık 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 kırık.
Düştü lan Mehmet önüne. O da düştü Özay o.
Anasını siktim çocuğu çatıya yatmış yere.
Bak orada orada o gün.
Mermim bitti arkadaş. Hiçbir şey yok.
Enemy soldier incoming. You made the top 25. Well done.
Adam geldi lan.
O sana 2 saattir sıkıyor vuramıyor ya o gün abi.
Ya oğlum ben mermim hiç yok sıfır. Bu arada bir tane vardı. Yatan. Aa hakikaten mal.
Hasan abi altında.
Biliyorum altında mermi yok aman abi.
Bu konsolcu değil ya ondan öyle.
Market atlayın bence de. Var mı?
Para yok bir şey yok. Yani marketten ne alacağız?
Market anasını iki anda.
Adam tam benim öldüğüm yerdeki kapının orada. Ya market falan olmuş yalan yalan oldu usta.
Gas is inbound.
Ben onu görmedim yukarıdan. Ya zaten orada bir yerde. Boş ver siktir et. Zaten şey mi yok. Market market yok. O
Üstün kalabalık Özay.
binanın
Önünde.
bitir onu hemen.
Bir bomba daha salla Özay oraya.
Al ondan cluster vardır onda.
Parayı al, parayı al, parayı al.
Özel oranın diğer tarafı alanın içi.
Üstünde adamlar.
İçeri gir sağ yap, içeri gir sağ yap, alandasın.
Bekle bekle, dışarıda kal, dışarıda kal.
Yat orada Özay.
Market var mı yakında?
Armor bas bir tane.
Market market yok. Alan çok iyi kaldı Özay. <laughs> Hepsi atlayacaksın mecbur.
Aha.
Ben atlayacak ya. Maske de yok amına.
Var mı?
Bekle, şeyi havaya at Özay.
Tamam bekle.
O.
<clears throat>
Bence yat burada, yat.
Hiç kıpırdama. Alanla şöyle götün götün kenardan kenardan.
Sağlı git, sağlı git, sağlı git.
Hayır Özay.
Öbür silah al, öbür silah al. Yattı onu, yattı.
O.
At kendini helal. Kaç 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 kaç, yürü yürü yürü.
Armor, armor bas.
Heh, orada olur.
Adam kamyon önünde, kamyon önünde.
Kamyonda kutu var.
You're in the top 5. Bring home the
Kal kamyonun içinde.
Heh.
Al cluster, at cluster'ı.
Heh. Maskeyi de al. Atma lan, atma lan.
Geri at, geri. At at, aynen at.
Maskeyi aldın mı? Al maskeyi, maskeyi al, maskeyi al, maskeyi al.
Aa, maske var oradan. Cluster varsa bak.
Özel iki kişi kaldı önünde.
Ne önünde Özay?
Tek, tek kaldı. Tek. Yes be!
<laughs>
Helal Özay.
Yırttım amına koydum hepsini.
<laughs>
Ulan oyun kıyak geçti. Çık bir cluster dedim, cluster.
Ya o turuncu kutudan çıkıyor zaten amına koyayım ben.
Yandan yandan ben bile
O cluster sonradan işe yaradı.
Cluster adamın kafasına düştü lan.
heyecanlandım.
Sonradan işe yaradı cluster.
Bilmem ama yandan ben bile heyecanlandım yani. İyiydi. Bak hakkındır.
Bu namussuz geberiyordu orada. Niye maskeyi takmadı? Maskeyi aldım ben.
Almadın ortağım, almadın.
Maskeyi aldım Mehmet.
Kamyondan almadım.
Kamyonda var mıydın?
Yok yok, kamyonda vardı, almadın. Öbürünü aldın sen.
Öbürünü aldım işte de.
Taktı onu ve.